Bugünkü videomda oldukça sık uyguladığımız ameliyatlardan biri olan labioplasti ameliyatından bahsetmek istiyorum. Videomu izledikten sonra beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Labioplasti ameliyatı nedir? Labioplasti bizim dış genital bölgedeki iç dudaklar dediğimiz labium minuslar ve dış dudaklar dediğimiz labium majuslerin düzeltilmesi ve küçültülmesi ameliyatıdır. Biz 18 yaş üzerinde bu genital bölgeyle ilgili, dış görüntüsüyle ilgili sorun yaşayan kadınlara bu operasyonu uygulayabiliyoruz. Peki kimlere yapıyoruz labioplastiyi? Eğer iç dudaklarda ve dış dudaklarda görüntüsünde ya da şeklinde bir bozukluk varsa, kadının görüntü hoşuna gitmiyorsa labioplasti ameliyatıyla bunu düzeltebiliyoruz. İç dudaklar aynı zamanda bolca yağ ve ter bezi içerir. Dolayısıyla eğer çok büyük olduğunda, sarkık olduğunda o bölge nemli kalarak enfeksiyonlara neden olabilir. Böyle durumlarda da yine labioplasti ameliyatı uygulayabiliyoruz. Bunun dışında bazen iç dudaklar dış dudakların arasından dışa doğru sarkar ve görünür. Dolayısıyla kadının bikini, tayt gibi kıyafetler giyinmesine müsaade etmez. Bu durumda da yine labiumları küçültüp düzeltebiliyoruz. Yine hani toparlayacak olursak, labiumlarda eğer sarkma varsa, çok fazla büyüme varsa, yine çok sık enfeksiyon, büyüklüğe bağlı enfeksiyon varsa labioplasti ameliyatını yapabiliyoruz. Peki labiumlar kimlerde bu şekilde sarkar, büyür ve rahatsızlık meydana getirir? Bazen yapısal olarak hiçbir problem olmadan labiumlar bazı kadınlarda daha büyük, daha sarkık görünebilir. Yani genç yaşlarda da bu olabilir. Bunun dışında zamanla, yaşla birlikte kilo alıp vermeye bağlı olarak, yine yaşla birlikte dokunun hacmini kaybetmesine bağlı olarak, doğumlara bağlı olarak labiumlarda büyümeler, sarkmalar meydana gelebilir. Bazen de kazara genital bölge temizliği yaparken labiumlar bazen kesilebilir ve bir şekil bozukluğu meydana gelebilir. Yine çok yoğun sigara içenlerde, sağlıksız beslenenlerde, az önce dediğim gibi çok fazla kilo alıp verenlerde de labiumlarda büyüme, sarkma meydana gelebilir. Yine çok yoğun enfeksiyon yaşamak, orayı sürekli kaşımak, tahrişe maruz kalması da labiumlarda yine şişmeye, büyümeye, sarkmaya sebep olabilir. Biz böyle durumlarda hem küçültmek hem de şeklini düzenlemek amacıyla labioplasti ameliyatını tercih ederiz.